Selamlar İş makineleri kahramanları, nasılsınız? Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Manitou M T X bin sekiz yüz kırk ile inşaatta zemin kat ve üst katlara tuğla indiriyoruz. Ekip ruhu çok önemli. Bu çalışmalarda öncelikle eğlenceli olması için, güvenlikli olması için tabii ki bu işleri tek başımıza yapmıyoruz. Çalışan arkadaşlar var, ekipler var, ekip ruhu var. Ekip ruhu sayesinde keyifli güzel anlar yaşıyoruz. Para kazandığımız zaman hele de daha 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 çok keyif alıyoruz. Sizler gibi, sizler de öyle değil misiniz? Şimdi gelelim işin en güzel kısmına, yani kazancımıza. Kazandığımız parayla hayatımıza birçok güzellik kattık. Sonuç olarak iş makineleri ile tuğla indirme işini yaptık. Keyifli anlar yaşadık. Ekip ruhu, disiplin, güvenlik kurallarına uyduk. İşinizi tutkuya dönüştürmeye çalışın. Unutmayın, doğru ekip ve doğru ekipmanla çalışmak hem iş hayatınızı hem de güzel özel hayatınızı olumlu yönde etkileyecektir. Şimdilik bu kadar. İnşaat sektöründeki tüm arkadaşlara selamlar olsun. Videomu beğendiyseniz lütfen beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Goodbye.